Sevgili A B D Post izleyicileri, bugün sizlere Türk Evi'nden sesleniyorum. Amerika Türk Kadınlar Birliği ve Atatürk Okulu'nun Sanatın ve Sözün Buluştuğu Gün etkinliğindeyim. Bugün üç tane sanatçının eserleri burada yer alıyor. Çini sanatçısı Almula İdil Kılıç'ın Çini eserleri, Olcay Seçilmiş'in el emeği ve patchwork eserleri ve yazar Çağla Ural'ın Mira'nın Kırmızı Defteri'nin imza ve söyleşi günü gerçekleşecek.
Merhabalar, ismim Almula İdil Kılıç. Ee, İzmir'de yaşıyorum. iki bin on yedi yılından beri Kültür Bakanlığı Somut Olmayan Kültürel Miras Taşıyıcısı listesinde Çini sanatçısı olarak yer almaktayım. Ee, çalışmalarıma İzmir'de devam ediyorum. Öğrenci yetiştiriyorum. Ee, Çini yapmaya devam ediyorum. Ee, Çini yapmanın çok özel bir sanat olduğunu düşünüyorum. Ee, bu yüzden de hala öğrenmeye devam et-, ediyorum. Bu sergi benim diğer koleksiyonlarımın, bütün koleksiyonlarımın daha doğrusu karma parçalarının yer aldığı bir seçki. Ee, Çinili Düşler, Türk Düğümü ve Osmanlı Kalyonları ve, e, İdilce koleksiyonumdan parçalar var burada. Ee, yaklaşık altı yıllık bir karma burası. Ee, her biri yaklaşık bir ay, bir buçuk ay gibi sürede, e, hazırlanıyor. Ama toplamda, e, on beş yıl artı bu süreyi, e, söylemek gerekir.
Merhabalar, ben Olcay Soymen Seçilmiş. Ee, İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi İç Mimarlık ve Endüstri Tasarımı bin dokuz yüz yetmiş dört mezunuyum. Ee, daha sonra İşletme İktisadı Enstitüsü, İşletme Fakültesi İşletme İktisadı Enstitüsü'nde bir senelik bir e, master çalışmasından sonra Amerika'ya gelip e, burada tamamen hobi anlamında yapmış olduğum çalışmam e, bu tür eserlerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Boş zamanlarımı değerlendirmek için başladım. Ama uzunca bir süredir yaptığım için büyük bir birikim oldu. Bunları ilk defa bu şekilde sergileme imkanı bulduğum için çok mutluyum.
Merhabalar, ben Çağla Ural. Bugün Türk-Amerikan Kadınlar Birliği'nin düzenlediği sözün ve sanatın birleştiği günü kutlamak ve bir arada olmak amacıyla New York'ta Türk Evi'nde bir araya geldik. Ben eski bir bankacı ve daha sonradan yazar olan e, yeni hayatımda da e, yazdığım yeni romanlarımı sizlerle paylaşmak için buradayım. Zevkle imzalayacağım, okuyucularımla buluşacağım. E, kitaplarımı belki zaten bileniniz vardır. Esir Şehirde Bir Kadın. Ben genelde tarihi roman yazıyorum biliyorsunuz. Mira'nın Kırmızı Defteri Ve Sultan'la Son Dans romanlarımın kısa bir özetini verdikten sonra imza ve söyleşimizi yapacağız. Ee, şimdiden herkesin zevk almasını bekliyorum. İyi dinlemeler dilerim.
Merhabalar, ben Berna Gürdal, Amerika Türk Kadınlar Birliği'nin başkanıyım. Ee, Amerika Türk Kadınlar Birliği, Birleşmiş Milletler Küresel İletişim Bölümüne üye olduğu için onun sorumluluğunun bilincinde e, Birleşmiş Milletler'in e, kültürel çeşitlilik adı altında yirmi bir Mayıs'ta gününe katkı amaçlı bugünü organize ettik. Ee, özellikle sanat ve sözün kendi kültürümüzü e, Birleşmiş Milletler ortamı içerisinde sunmak için bir araya geldik, bu programı yaptık. Her bir sanatçımız, bir sanatçımız devlet sanatçısı, Kültür Bakanlığı'nın sanatçısı, Çini eserleri yaptı. Diğeri Olcay Hanım bizim kendi hem üyemiz hem de patchwork ile, yani sanatın kumaşla bir araya geldiğinde nasıl bir etki yaptığını gösterdi. Çağla Hanım da edebiyat yönünü, sanatın edebiyat söze dönüştüğünde nasıl bir şekilde geldiğini gösterdi. Üçünü bir araya getirdik. Hepsi birbirinden değerli, yaratıcı kadınlar ve onların kültüre verdiği etkilerini biz de elimizden geldiğince duyurmaya çalışıyoruz. Ee, gelip bugüne anlam katan tüm e, dinleyicilere de çok teşekkür ediyoruz.